Hepinize karşı arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere ne evcilleştireceğiz? Unuttum, bekle. Domuz evcilleştireceğiz arkadaşlar. Neden domuz evcilleştireceğiz bilmiyorum. Neden at falan var oyunda ama niye at falan evcilleştirmiyorum onu bilmiyorum. Yani at evcilleştirmeyeceğim. Gel hele gel. Birazcık ben de böyle geziyordum arkadaşlar. Bu arada ben bir buğday şeyi yaptım. Buğday tarlası. Buğday tarlam yoktu benim. Öyle karışık tarlalar yapmıştım. Ama buğday tarlası daha yapayım dedim ve buğday tarlası yaptım. Neyse arkadaşlar, bir göstereyim size gidip bir. Sen de kaç gündür burada duruyorsun abi, sen niye böyle? Arkadaşlar domuz nasıl evcilleştireceğiz bilmiyorum. İnternetten bakmam gerekecek. Evcilleştiriliyor mu bilmiyorum. Sürülüyor mu acaba? Siz biliyorsunuz, lütfen bana söyleyin. Çünkü ben maalesef ki bilmiyorum. Evet, şurası işte tarla. Tarla arkadaşlar. Miğfer var. Yok benim. Zincir miğfermiş. Aa, benim elmas miğferim var vallahi, değiştirememiş elmas miğferi. Acaba benim ne evcilleştiriyor bakacağım bakalım, acaba evcilleştirdiği şey bende var mı? Şimdi domuzlar ne var oğlum? Havuç yesene. <laughs> Havuç yılan. Sen de domuz. Çiğ tavuk ye. Çiğ tavuk ye. Ben yiyorum ama sen de yersin bence. Yiyorum arkadaşlar. Tamam yeterli bu kadar. Yere attım yanlışlıkla. <gasps> Tavuk yere atılmaz. Günahtır. Hadi hemen şu bu pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu da bu ezikler. Ezik arkadaşlar bu tavuklar. Gelemezsiniz geri bakalım. Sizin alanınızı genişleteyim ben ya.
Hadi biraz gezebilirsiniz. Hadi gerizekalı. Gez. Kömür varmış. Ben kömür istemiyorum. Ben elmas istiyorum ya. Elmas istiyorum ya. Ben gidiyorum lan. Siz işte takılın öyle orada kafanıza göre. Gördünüz mü arkadaşlar? Onlar orada ben hapis istiyorum. İşte burada ben anlamıyorum. Bu da durmuş böyle. Baksanıza arkadaşlar. Yumurtluyor orada. Bazen. Lan ben sen... Lan şey, sen benim tavuğumsun. Şerefsiz tavuk. Gel gel. Gel. Bir önceki bölümde inek ahırı yapmıştım. 10 izlenme istemiştim arkadaşlar. 10 mu 15 mi bilmiyorum artık. Ya ben burada kaldım ama şimdi. O civarda bir izlenme istemiştim ama siz daha fazla izlenme verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ya biraz şuradan yapabilirim şimdi. Bir tane halı yapalım, bir çıkalım şuradan. Senin oğlun çıksın mı? Ya çıkmasın, sen oğulsu bak. Yani çıksın çıksın hadi ağlama. Aman. <gasps> Lan bu zengin oldu lan. O çocuk zengin oldu. Ana bir tane daha çıktı, bu ne lan? Lan bana bu kadar tavuk çıkmıyor. O ne lan? Şimdi inek ahırımızı ziyaret edelim. Ama siz ne yapıyorsunuz lan? Burada sıkışmışsınız hepiniz. Bakın arkadaşlar, domuz evcilleştirme dedim. Ve bir video çıktı. Açalım yani videoyu. Tamam, eğer takıldığını biliyorum da niye evcilleştirildiğini bilmiyorum. Web hocam diye bir kanal. Aa, o ne? Havuç. Havucu takılı şey o ne ya? Havuç oltası. Havuç oltası mı oluyor? Tamam arkadaşlar, bunu öğrenmem yetti bana, tamam. Tamam, hemen bırak Google'a. Gir Minecraft'a. Evet, anladım, tamam arkadaşlar. <laughs> Çok teşekkür ederim. Tamam. Öğrenmiş olduk, domuz mu evcilleştiriliyormuş.
Ya çıkamıyorum. Benim oltam var mı acaba? Yoktur ki benim oltam. İpim var mı acaba? Olta ipten oluyor değil mi? Benim ama ipim var mı benim? İpim yok. Oltam var mı acaba? Bu sandıklar boş herhalde. Bu boş mu? Evet, bu da boşmuş. Olta falan yoktu mu bende? Var mı acaba? Bunda var mı acaba? Hadi bakalım, açtım. Allah varmış. Havucum da var. Havucu aslında olta yapabiliriz. Bekle, ben hiç bakmadan kendim yapacağım. Böyle miydi? Yok. Aa! Yanlışlıkla yer değiştirdim oldu ya. Çubuğu şey evet. Şimdi işte domuz bulmamız gerekiyor. Canavarlar çıkabilir. Çıksın. Mesela 10 level'ım, birazcık level'ım gelişsin. Domuz avı. Domuz istiyorum oğlum. Domuz istiyorum ben. Ah, domuz. Domuz, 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 domuz. Acaba böyle hemen balık tutabiliyor muyum? Merak ettim. Bakın balık tutacağım. Ha, balık tutabiliyor. Kil bloğu var mı? Kil yok. Kil var mı burada? Yok. Var. Abi niye domuz yok ya? Normalde domuz dolu her taraf ama yok. O domuzu belki evde yaparız arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Domuz istiyorum abi. Bir tane domuz ya. Çiftleştirdim bilmiyorum ama çiftleştirmeyeceğim yani ya. Bir tane. Bir tane, bir tane ya, yok mu bir tane? Ya keşke videodan önce bulsaydım da şey yapsaydım, böyle ona küçük kulübe gibi bir şey yapsaydım, sıkıştırsaydım. Sonra oltamı şey yapsaydım, evcilleştirseydim. Oha ne güzel lan, kahverengi koyunlar vardı. Hala bulamadım aslında. Ama bence vardır yani ya. Domuz normalde çok olan bir hayvan. Oyunda en fazla domuz var arkadaşlar. Yok mu gerçekten ya?
Lan alacağım şimdi evden ne kadar uzaklaştık bilmiyorum. Ama yani ben de çok uzaklaştık. Bekleyin, geri döneceğim. Korktum oğlum, evden uzaklaştım değil mi? Şu kahverengi yününü de alayım şunu. Öldürmeyeceğim seni, merak etme. Sadece yünü alacağım. 3 tane mi verdin oha lan. Teşekkür ederim bye. Al senin de yününü alayım. Sen de bir 3 tane versen ne güzel olur. Ve sen de 2 tane verdin. Tamam sağ ol ama ev nerede, evi bilmiyorum. Ha, tamam çiftlikler buldum. Buldum ama benim hala şeyi bulamadım. Şu domuzu. Adını ne koyalım? Ne koysak acaba? Neden domuz evcilleştirmek aklıma geldi arkadaşlar? Çünkü bir arkadaşımız demiş neden evcil hayvan yok diye. Tamam ben bulayım evcil hayvan, geliyorum ben. Evet arkadaşlar sonunda şu domuzu buldum. Nereye kaçtı ama? Ama çok uzaklaştım evden yani kayıp. Kesin %70 kayboldum ama buldum domuzu. Acaba domuzu söylüyor muydu? Onu da merak ediyorum. Nerede lan bu? Nereye bırak? Oyun bug'lı arkadaşlar. Lan domuz kayboldu yemin ediyorum. Bu ne? Bu ne? Aa yok, bu da yok. Atacağım şimdi kendimi lavaya. Atacağım şimdi kendimi lavaya. Önemli olan evi bulmak. Evet arkadaşlar sonunda buldum. Hem de oğlu. Gel bakalım. Buradan gelmiştim herhalde. Bir evin çatısını falan görsem. %100 evdeyim de. Acaba buralarda mı? Aa buldum buldum buldum. Villam gözüktü, villam gözüktü. Biliyor musun? Birazcık hızlı git. Özür dilerim. Ama bak size ev yaparım güzel. Hızlıca gelirsiniz. Adı ne olsun arkadaşlar bunun? Pembiş olsun mu? Pembiş. Pembe de değil ki ya. Pembe birazcık benziyor ama pembe pembe değil.
Baba oğlum siz var ya ben yaşatacağım lan, yaşatacağım lan sizi, vurmayayım. Vurayım lan sana şimdi. Hadi gel bakalım, hadi gelin bakalım gerizekalılar. Hadi gelin lan. Önce evime girmeniz lazım. Size ev yapamam, sonra ev yapacağım size. Yok lan, evime sokmuyorum ben sizi. Bir hayvanat bahçesine götüreyim çünkü evimde arkadaşlar bir de onları ben çıkartamam. Ay gerizekalılar gelin. Lan sakın eve düşme lan. Lan gerizekalı. Bırakınca da böyle elime geçince de böyle mal mal oluyorlar. Lan niye peşine gelme sen beni dinlesene mal. Havuç verdim sana işte. Havuç daha iyi değil mi? Bak çocuk gitti sen gidemiyorsun. Senin çocuk kadar beynin yok ya. Mal kapıyı mı kırayım illa? Hadi gel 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 aman. Oğlum gelin. Girdin mi şu mal ola. Lan bu ne lan bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne lan bu ne lan bu ne? Lan bu ne? Lan bu ne? Lan! Siz girin eve abi. Siz çıkmayın evden. Siz çıkmayın abi buradan. Ben şu kapıyı halledeceğim. Ya sıçacağım ya. Ya bu ne ya? Baba şuna bu nedir ya? Bu ne bu ne bu nedir ya? Bu nedir ya? Ya gelsene ya. Ya tam yaptım çıkıyorsun ya. Kapıyı kırdırtma yine bana bak. Şimdi vallahi döverim, öldürürüm seni. Gel sen de eve gerizekalılar ya. Siktirin gidin lan. Gidin lan. Uğraştırdınız beni ya. Uğraştırdınız beni ya. Şu tarlayı yapacağım ben de. Allah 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 Allah. 14 tane tohum çıktı. Şu tohumları da şimdi ekelim işte. Önemli olan tohum buğday içinde, buğday değil yani hiç önemli. Değil biz arkadaşlar? Evet arkadaşlar. O domuzlarımıza yapmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Anam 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 lan bu zombi nereden çıktı? Lan doğmuş çıktı. Evin içinde zombi mi olur? Mal zombi ya. Yarıda kaldı. Verdim sana hadi. Ver.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu video 30 görüntüleme mi desem? Yok lan. Ama arkadaşlar dünkü video için çok teşekkür ederim yani size. 10 görüntüleme dedim arkadaşlar. 20 görüntüleme attınız. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videoda 5 görüntüleme istiyorum. Yeterli 5 görüntüleme. 5 kişi izlesin videomu yeter. Zaten 2 kişi videoyu beğenir. Daha fazla da beğenebilir, bilmiyorum. 3, 4. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 5 görüntülemede Minecraft'ın devam ediyor. 5 görüntüleme olmazsa arkadaşlar Minecraft gelmiyor yarına. Yok arkadaşlar Minecraft. Yok. 5 görüntüleme. Hadi bakalım.